Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi güncellemesi sonrasında sosyal medyada pek çok yazılan gizlilik konusuna ilişkin ve WhatsApp alternatiflerine ilişkin bir video hazırladım. Arkadaşlar biliyorsunuz sosyal medyada pek çok şey yazıldı, çizildi. Hatta ne yazık ki bilgisiz pek çok kişi de buna yorumlarını iliştirdi arkadaşlar. Bugün sizlerle eğer merak ediyorsanız WhatsApp alternatifi olan beş tane uygulama paylaşacağım. Ancak her uygulama için verdiğim notları lütfen dikkat edin. Zira WhatsApp dışındaki tüm uygulamalarda da gizlilik konusunda ne yazık ki çok bir güvencemiz bulunmuyor. Videonun en sonunda gizlilik politikasına göre de bir puanlama çizelgesi paylaşacağım. bir. Telegram. Herkesin metiyeler düzdüğü ve gizlilik konusunda çok iyi olduğu söylenen Telegram ilk alternatifimiz. Ancak Telegram'a iki bin yirmi bir yılında reklamlar geliyor arkadaşlar. Herkese açık kanallarda reklamlar gösterilecek. Yani birebir mesajlaşmalar da yok. Ancak bir platformda reklam gösterilebilmesi için platform verisinde işlenmesi gerekiyor. Bu da Telegram'ı pek masum göstermiyor arkadaşlar. Üstelik Telegram üzerinde yapılan siber testlerde bazı güvenlik açıklarının olduğunu da söylemek gerekiyor. Mesajlarınızın şifrelenmesi oldukça güzel. Bunun daha sonra kaybolması, tamamen silinmesi de oldukça harika bir nokta. Bu noktada WhatsApp'a göre kesinlikle Telegram avantajlı. Ancak sandığınız kadar da olmaması gerekiyor. Bu arada Telegram Rus menşeli bir şirket ve sahipleri de V K'nın kurucuları. Ancak Rusya hükümetinin veri baskısı paylaşımı nedeniyle ülkeden kaçmak zorunda kaldılar. İki. Signal. Elon Musk'ın attığı tweetle birlikte bir anda popüler hale gelen Signal uygulaması gizlilik dikeyinde mesajlaşma sağladığını söylüyor. Burası oldukça güzel. Signal'in gelen, gönderilen linklerde I P gizleme, proxy özelliklerine kadar pek çok güzel özelliği de var arkadaşlar. Ancak Signal uygulaması Türkiye'nin gündeminde daha önce de yer almıştı. Burada ekran görüntüsünde görebilirsiniz. üç. BiP. Turkcell'in geliştirdiği BiP yerli mesajlaşma uygulaması olarak karşımıza çıkıyor. Eğer Turkcell kullanıyorsanız da hediye paketlerle birlikte data ücreti ödemiyorsunuz. Yani internetinizden yemiyor arkadaşlar. Burası oldukça güzel. Ancak işlediği veriler açısından Signal'in çok gerisinde. WhatsApp'ın da birkaç adım önünde kalıyor. Ayrıca BiP Türkiye içinde yasal bir tüzel kişiliğe de sahip olduğu için devlet mekanizmaları eğer çeşitli veriler talep ederse Türkiye yasalarına karşı da sorumlu. Dolayısıyla bu noktada büyük bir soru işareti uyandırıyor. dört. Dedi. Bilgi Teknolojileri Kurumu tarafından geliştirilen Dedi, veri güvenliği konusunda BiP'e göre kat ve kat daha iyi, hatta Signal ile yarışır. Zaten Dedi uygulaması Signal'in altyapısını kullanıyor arkadaşlar. Ancak B T K menşeli olması veri güvenliği konusunda sizi güvence altına almıyor. Çünkü herhangi bir mesajı saklamasa bile gönderildiği anda dinleyerek log kaydı alırsa sizi yine rahatsız edebilir. Ayrıca yasalar nezdinde direkt devlete bağlı. Burada da kullanıp kullanmamak tamamen size bağlı arkadaşlar. Herhangi bir mahkeme Mahkemede tüm yazışmalarınız anında karşınıza çıkabilir. Zaten D D'nin gizlilik sözleşmesinde de herhangi bir durumda tüm bilgilerinizin devletle paylaşacağı bilgisi de mevcut. Bu uygulamayı indirdiğinizde de bu sözleşmeyi kabul etmiş sayılıyorsunuz arkadaşlar. Beşinci uygulamamıza geldiğimizde de iki uygulama arasında kaldım ancak bunların kullanım oranları Türkiye'de çok yüksek değil. Viber ve WeChat arasında kaldım arkadaşlar. Ancak burada ikisinden birisini de tavsiye edemiyorum çünkü dediğim gibi Türkiye'de kullanım oranı çok düşük ve kullanım şekli de WhatsApp'la benzer olmasına rağmen çeşitli farklılıklar içeriyor. Bu arada WeChat'in de gizlilik adına Tencent'in bir alt şirketi Çin'de muazzam devlet ilişkileri geliştirdiğini de söylemek gerekiyor. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. WhatsApp alternatifi olarak kullanabileceğiniz beş uygulamayı size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Hepsinde gizlilik konusunda çok farklı noktalar olabiliyor ancak hepsinin temel dayanağı aslında aynı. Yasalar nezdinde sizi çok da korumacı bir yaklaşım altına almıyor arkadaşlar. Burada öne çıkan uygulamamız Signal, ancak onunla da ilgili bir haberi sizle video içerisinde paylaştım. Bununla birlikte WhatsApp'ın yaptığı gizlilik sözleşmesi tekrar edelim. WhatsApp üzerindeki pek çok bilginizin Facebook reklam verenleriyle paylaşılmasını ve bu verilerin işlenerek daha iyi reklam hedeflemesi yapılmasını sağlıyor. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.